Sol yanım öyle bir sancı vuruyor ki, sanki vücudum, sanki bedenim ruhumu terk ediyor.
Yorgun sular gibi
Yüreğim deli gibi yanarken, beynim sanki ayazda titriyor.
aynalar, aynalar, aynalar.
Sen gittiğinden bu yana var ya bu yana,
Yorgun sular
ne türküler dermanım oluyor,
aynalar, aynalar, aynalar,
ne de uykusuz geceler. Nereye baksam sen,
aynalar.
hangi şehirde acı görsem yine sen.
Aklar düşerken
Ben seni bilmem ama o senin yokluğun var ya, o senin yokluğun benim kör bıçaktan.
kaybolan bakar alevi
O senin yokluğun, o senin yokluğun
ve bütün sayfaları
benim sol yanım.
aynalar. Saçlarıma aklar düşerken tek tek, kaybolan yıllardan bakar aynalar. Bir mum aleviyle korkak ve titrek, bütün sayfaları yakar aynalar.
Geriye kalırsa bir iki resim, duvara hatıra takar aynalar. Duvara hatıra takar aynalar. Aynalar, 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 aynalar.